Şimdi durulayacağım. Kayseri Yeşilhisar'dan ben Yakup Eren. Yaşım 58. Babam kalaycılık mesleğini 50 yıl yaptı. Biz de onun yanında aşağı yukarı 20-25 yıl kadar çıraklık eğitimi gördük. Memleketteki yoğun talepten dolayı, ihtiyaçtan dolayı 2004'ten vefat ettikten sonra bu mesleğe yoğun ilgi alanında olduğundan dolayı dönüş yaptım. Çıraklık eğitimi yok, çıraklık bulamıyoruz. Haliyle son aşamalarındayız.
Son nesil miyiz diyor.
Biz artık öyle son nesiliyik. Yani bundan sonra da artık böyle ufak yerlerde mümkün mertebe daha az görülürük. Bakır kaplara yoğunluk olduğundan dolayı talep illaki oluyor. Lakin bu yeni çıkan alüminyum ürünler, emaye falan o tür malzemelerden dolayı bu işler, kalay işi ölme safhasına geldi. Ha, kalay kapların da yemek yemek, ne bileyim hani memlekete özgü bir hoşaf, komposto, bir haşlama, bunların ayrıcalığı bir farklı olur. Yani sağlık açısından bakır kap mükemmel bir şey. Ama dediğim gibi yoğun şeyin eksik olduğundan dolayı, ihtiyaç talep olmadığından dolayı bakır kaba malzeme artı pahalılıktan dolayı da ilgi azalıyor haliyle gitgide.
Valla bu meslekler ölmez bir meslekler, zanaat yani öyle söyleyeyim. Eskiye illaki bir şekilde döneceğiz. Bunlar bekmez zamanı, salça zamanı daha bir yoğunluktan oluyor haliyle ama illaki bu ölmeyecek bir meslekler arasında olmasını tercih ederim. İhtiyacımız var bu mesleklere, zanaatlara. Bunların da olmasını isterim. Olmasını tercih ederim. Çünkü dediğim gibi bu zanaatlara illaki birisi el atması lazım ki bunları ileriye yönelik götürmesi lazım.